Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni skin olan Brock aldık arkadaşlar. Retro Brock diye. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hadi görelim. Oyun beleşe dağıtıyor beyler. İsteyen dükkandan gelip alabilir. Evet, girdik. Arkadaşlar benim de en sevdiğim karakter Brock gerçekten iyi oldu. Ben hemen şuradaki yükü alacağım. Umarım bir adam çıkmaz. Allah kesin. Dedim. Lan oğlum niye bastın ki? Nice. Ne? Klon muymuş be? Yapma ya. Oha. Lan yine mi klon, yapma ya. Geliyorum. Tamam. What? Arkadaşlar. Kaçmalıyım. Peşimdeler. Her neyse arkadaşlar, dördüncü olduk. Diğer maça geçelim. Umarım bunda birinci oluruz. O da arkadaşlar bilgisayarda oynuyorum. Kötü oynayabilirim, kusura bakmayın. Arkadaşlar ya ben böyle haritalardan nefret ediyorum. Yani arkadaşlar böyle çalıda böyle şeyli ve bunun haritası oluyor genelde. Hayır. Arkadaşlar ya. Benim savaş topu girmem lazım. Arkadaşlar ya ada işgali ne ya? Allah abi hiç böyle hiç sevmem. Mağara arasından da nefret ederim arkadaşlar. Çalı ya hiç sevmem. Fazla çalı beni aşar. Ama hiç çalı olmasına demiyorum abi. Olsun. Evet şimdi şöyle bir atak yapamadım. Gol attın deme. Gol atmadın değil mi kanka? At topu. Böyle açayım ortayı birader. Tamam. Allah.
Oha. Arkadaşlar çok sıkıştırdılar ya. Son anda tuttum. Bu Poco'yu sevdim, bana can veriyor. O ulti böyle atılır birader. Hadi bakayım. Hadi atın bana, atın bana, atın. Delirtmeyin lan adamı. Hayda. Bana can. Çok geç. Ama attılar herhalde. Atmazsan yani. Bırak oyunu kardeşim. Evet. Attık ilk golümüzü. Hop. Nice. Lan oğlum. Daha dalga geçecektik rakip. Neyse arkadaşlar, şimdi son saniyede gol atarlarsa çok fena olur çünkü ortamız açık. O yüzden hala dikkatli olmalıyız. Son 5 saniye kazandığımızı garantileyeceğim. Kazandık birader. Ya benim oynadığım her oyun win'dir kardeşim. İşte bu. Kazandık arkadaşlar. Dur. Pem reddetti. Ya Poco oynayacaktım ben. Bakayım arkadaş aktif mi? Yok. Leon aktifti arkadaşlar maçta. Şimdi onu bekleyemem. Evet arkadaşlar, diğer maça geçtik. Kasma ama. Tamam. Değil. Abo. Oh, son anda kaçtım. Oğlum o nasıl bir ultiydi ya? Yapma ya. Yapma ya. Geri zekalı oğlum. Abi bizim takım bok gibi oynuyor ya. Hay ben senin klonla ya. Professional. Aha evet, bu maçı kaybettik.
Evet arkadaşlar, bir tane daha maç atalım, kapatacağım videoyu. Görüyorsunuz böyle aslan dansçısı Brock'la aynı hareket yapıyor böyle. Bir sağa bir sola gidiyor arkadaşlar. Ben beğendim skin'i, öyle fazla iyi bir şey de değil de. Beleş de iyi demek. Nerede beleş oraya yerleş. Arkadaşlar fazla yük olmamız lazım hemen. Bu harita çok tehlikeli ya. Heh, sonunda tedirginlikten kurtuldum. Hop. Lan. Oha. Son anda aldım. Biraz can doldurayım. Evet. Şimdi şurada kutuyu alayım. Nice. Bence arkadaşlar normal Brock'tan daha iyi bu. Oha. Lan senin mega roketin mi var? Vay hayvan. Ben şimdi seni öldürmez miyim? Oğlum içinden geçeceğim sen, gel bakayım. Aslan parçası. Böyle artistik yap da kaçmak yok, tamam mı? Gel delikanlı gibi dövüş ben. Aha tamam. Oğlum ikinizi de alacağım. Bu bir. Lan oğlum. Delirtmeyin adamı. Of. Daryl çıktı. Hop. Gel lan buraya. Oğlum böyle emojiler çıkartma. Delirtme adamı. Evet. Arkadaşlar şimdi bakın burada bir fight olacak. Sonra canı azalacak. Ve ben de işte bu arkadaşlar. Bu skin böyleydi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenin arkadaşlar. Ya arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bye.